Oğlum.
Sonunda baba ya. Neredesin? 2 saattir arıyorum. Kafayı yiyecektim resmen.
Çıktım şimdi geliyorum. Her şey yolunda mı?
Değil, her şey yolunda falan değil. Ortalık savaş alanı resmen. Deniz Hoca ortalığın... Bir şey yazmış internete.
Ne yazmış?
Ona tecavüz ettiğini.
Nasıl yani? Nereye yazmış?
Kendi hesabına baba. Görmen lazım paylaşan paylaşanı. Şu andan 5000 kişi olmuş bile. Ne oluyor baba? Alo baba, orada mısın? Alo. Baba, Deniz Hoca niye böyle bir şey yazıyor? Ya konuşsana, bir şey söylesene. Niye böyle bir şey yazıyor bu kadın ya? Alo. Alo baba, orada mısın?
Doruk. Oğlum ben şimdi eve geliyorum. Her şeyi konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. Tamam mı? Sen sakın okuduklarına inanma. Kapat bilgisayarı da Deniz Hoca'nın söylediği her şey yalan. Her kelimesi uydurma.
Ameliyatta beraber değil miydiniz Yavuz? Yalandır diyorsun yani. Eminsin.
Hala deniz kenarında mı duruyor?
Hı hı. Öyle denize bakıyor. Pek kolay atlatamayacak.
Atlatmak için de çok doğru şeyler yaptığını düşünmüyorum. Sonuçta son hamlesiyle bütün Saklı Şehir ailesinin haberi var artık. Bir şey söylemek istemiyorum ama yani konuşsaydın keşke de bir şekilde dur diyebilseydik bu saçmalığa.
Bunun iyi bir fikir olmadığını söyledim ama.
Tabii ya. Tipik Deniz. Ne söylediysen kulaklarını tıkadı değil mi? Daha önce yaşadıklarımızı unuttun herhalde.
Haksızlık ediyorsun.
Ben silemiyorum da hala hafızamda.
Geçmişi sil artık kafandan. Görmüyor musun ne kadar öfkeli? Zehrini bir şekilde akıtmak istiyor. Olan bitenden herkesin haberi olsun istedi. Bu şekilde onu cezalandıracağını düşündü. Hepsi bu.
Bravo o zaman sevgilim. Dört dörtlük eylem planı. Deniz 12'den vurmuş oluyor bu durumda. Çünkü artık herkesin haberi var. İnsan böyle durumlarda ne söyleyecek?
Söyleyecek hiçbir şey yok. Sadece yanında olacağız, o kadar.
Alo.
Sen nasıl ararsın beni ya? Hangi yüzle?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Yazdıklarını gördüm.
Öyle mi? Şaşırdın mı peki? Hiç sanmıyorum çünkü bunları yapan sensin.
Sen nasıl beni böyle iğrenç bir şeye itham edebiliyorsun? Adımı karalıyorsun. Buna sessiz kalmayacağım.
Ben de senin yaptıklarına sessiz kalmayacağım. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ben bir şey yapmadım. Ha, anlamıyorum. Sen ne istiyorsun benden? Ha? Ne istiyorsun? Niye benim hayatımı mahvetmeye çalışıyorsun? Söyle.
Çünkü sen benim hayatımı mahvettin. Mahvetmeye de devam ediyorsun çünkü.
Deniz, şu paylaştığın saçma sapan şeyi kaldırır mısın lütfen? Bak bu kadar rezillik yeter. Benim hayatım söz konusu.
Benim de bedenim.
Oğlum görecek. Ne diyorum Allah'ım, gördü zaten. Yazdıklarını bana o söyledi.
O da öğrendi demek ki babasının nasıl biri olduğunu.
Ya niye öğrendi? Ne oldu ki? Ben senin gözüne nasıl bileyim Deniz? Ha, ne yaptım ben sana?
Ne mi yaptın? Sen bana tecavüz ettin. Aynı yazdığım gibi her şeyi hatırlıyorum.
Ne?
Ben odaya gittiğimde kadehleri değiştirdin. Çünkü bana ilaç verdin.
Ne? Ha Deniz, saçmalıyorsun. Saçmalıyorsun.
Saçmalıyorum öyle mi? O zaman niye kadehleri bulaşık makinesine koydun? Yaptıklarını örtbas etmek için çünkü.
Deniz, sen söylediklerinin ne kadar paranoyakça olduğunun farkında mısın? Ha, bak ben de oradaydım. Ben de ne olduğunu hatırlıyorum. Odaya, bak dinle.
Hayır, hayır, <laughs> hayır, hayır öyle olmadı, hayır.
Odaya geldiğinde dinle. Odaya geldiğinde yanlışlıkla benim kadehimi aldım. Farkında bile değildim. Ben de seni utandırmamak için sesimi çıkartmadım. Çünkü senden hoşlanıyordum. O benim kadehim dur demediğim için suçlu oldum ben şu anda.
Hayır öyle olmadı.
Böyle oldu, böyle oldu. O kadeh, bu kadeh ne fark eder dedim. Sonra gittim kadehleri makineye yerleştirdim. Sırf sana yardımcı olabilmek için. Bu kadar basit.
Bu kadar basit değil, öyle olmadı.
Öyle mi? Emin misin peki? Öyle olmadığına? Ha?
Ne yaptığını sen de çok iyi biliyorsun. Ben de çok iyi biliyorum. Bu işten böyle kolaylıkla sıyrılamayacaksın. Yaptıklarının cezasını ödeyeceksin.
Neyi ödeyeceğim? Bir şey yapmadım. Deniz lütfen. Bak bu söylediklerinden gerçekten emin misin? Ha? İyi düşün. Deniz lütfen iyi düşün. Deniz bak bayağı içmiştin.